Merhabalar. Bugün şu konuyu paylaşacağım sizinle. Gerçekten hayvan sahiplenmek, yani bir kedi veya köpek beslemek evde, bununla ilgilenmek kalp damar hastalıklarına iyi geliyor mu? Kedinin müthiş bir sakinleştirici terapist etkisi var. Özellikle kedi sahiplerinin stresinin daha az olduğunu biliyoruz ve otonom sinir sistemleri haliyle bu bireylerin daha dengeli duruyor. Bu yüzden kedi sahiplenmek kan basıncını düşürüyor. Yine önemli bir çalışma 2009 yılında yayınlanmış kedi sahiplenme ile ilgili kedi sahiplerinin kalp krizi riskini %37, neredeyse %40 oranında daha az saptandığı gösterilmiş. Kedi sahiplenmenin bağırsak mikrobiyatası üzerine etkileri araştırılmış. Çünkü bağırsak sağlığımız aslında her şeyin merkezi. Kedi besleyenlerin bağırsak bakteri kompozisyonunun içeriğinin olumlu yönde değiştiği görülmüş arkadaşlar. Tabii kediler bir mırlama sesi ortaya çıkarıyorlar. Bu çok özel bir frekans. Hatta bazı yaban kedileri daha düşük frekanslı olarak gösteriyor. Bu daha da özel bir ses olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da gerçekten tedavi edici özelliği olduğu bir iki çalışmada gösterilmiş. Özellikle kemik kırıklarında bu özel vibrasyonun mırlama sesinin frekans aralığının iyileştirici özelliği olduğu da gösterilmiş. Kediler ve köpekler candır. Onlara lütfen sahip çıkalım.